Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta inanılmaz bir içerik yapacağız arkadaşlar. Şu anda içerisinde sadece Shelly olan diğer bütün karakterlerin kilitli olduğu bir hesapla beraberiz. Bugünkü bölümde sadece efsanevi starr hediyesi açarak bütün karakterleri çıkarmaya çalışacağım. Efsanevi starr hediyelerinden yanlış hatırlamıyorsam destansı, gizemli ve efsanevi karakterler çıkıyor. Yani burada görmüş olduğunuz ender ve süper ender karakterler çıkmıyor. Bunları da çıkan kredilerden karşılayacağımızı düşünüyorum. Kredi çıkıyor muydu şu an pek hatırlayamadım ama sanki çıkıyordu arkadaşlar. Önceki bölümde bütün kostümleri çıkarmıştık. O videoyu bayağı bir beğenmiştiniz. Çok güzel izlendi. Çok güzel like'lar aldı. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya şu anda bir tane beğeni atmayı unutmayın. En az bir 1000 like yaparsak muhteşem olur ve kanalı izlemekten keyif alıyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, ilk efsanevi starr hediyemiz geliyor. Bunu beraber açacağız diyecektim ki kostüm çıktı gerçi, karakter çıkmadı. Bundan sonra böyle karakter geldikçe karşınıza çıkartacağım veyahut da kredi gelince çıkacak arkadaşlar ve saymaya da devam edeceğim. 8. efsanevi geliyor. Tamam, ilk karakterimizi 8.'den çıkarmış olduk. Gray de Gizemli ile birlikte başladık. 10. efsanevi geliyor ve bir karakter daha. Güzel. Destansı karakter Grom'u da 10. efsanevi starr hediyesinden çıkarmış olduk. 13. efsanevi starr hediyesi, bir karakter daha çıkardık. Destansı Hank de geldi. 24 savaşçının 2 tanesi geldi. 16. efsaneviden gelir misin? Geldi. Bir destansı daha çıkardık. Bo karakteri. 3. destansımız oldu. 19. efsanevi geliyor ve gizemli karakter çıkardık. Abi 19 taneden 4 tane karakteri çıkardık bile. Yani hızımız şu an çok iyi. Ama sonrasında kesin yavaşlayacak. Kesin bir nazar değer. 24. efsanevi starr hediyesi ve efsanevi karakter. Oha, bu kadar hızlı efsanevi karakter çıkmasını beklemiyordum. 24. efsanevi starr hediyesi. 5. veya 6. karakter efsanevi çıkarmış olduk. Muhteşem. 49. efsanevi starr hediyesi sonunda nazarı değdirdim. 24'ten bu yana hiçbir şey çıkmadı. 4. destansı karakter 49. açtığım efsanevi starr hediyesinde gelmiş oldu. 63. efsanevi starr hediyesi ve bir destansı karakter daha çıkardım. Sam'i de buradan almış olduk. 5. destansımız. 65. Aa, bir efsanevi daha. 65.'den. Ne diyorsun sen ya? Efsanevileri bence iyi verdi ha. Şu an 65 taneden 2 tane gayet iyi. 83. efsanevi geliyor ve destansı Frank'i yakalamış olduk. 83. de 6. destansı geldi. 95.
Ve aa, Kit geldi. Ne diyorsun ya? Abi 95 daha 100 olmadı. 100 olmadan 3 tane efsanevi çıktı. Oğlum gizemli daha az çıktı lan. 100. efsanevi starr hediyesi arkadaşlar. Mücevher geldi. Evet, ilk yüzdeki durum bu şekilde. 6 tane destansı, 2 tane gizemli, 3 tane efsanevi karakter çıkardım. 75'te 12'deyiz. 1000'e kadar gitme hedefimiz var şu anda. Hadi 101.'den at bir şeyler. Aa attı. Ne diyorsun ya? Mortis geldi. Bir gizemli daha yakalamış olduk. 118. efsanevi geliyor ve bir destansı karakter daha. Bir aldık. 7. destansımız oldu. Çok güzel ilerliyoruz. Hadi üst üste olsun. 119'da da ver ya. Vallahi verdi la. Vallahi verdi. Griff çıkardık. Güzel. Bir destansımız daha oldu. 133. efsanevi ve Maisie. Destansı bu değil mi?
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Evet. 9. destansı karakterimiz Maisie oldu. 147. efsanemiz geliyor ve Buzz çıkardık. Aa, gizemliymiş bu. 4. gizemli karakter 147.'den gelmiş oldu. 150. efsanemiz aa, Janet geldi 150'den.
I'm on another level.
Bir gizemli karakter daha. Muhteşem. Çok iyi gidiyoruz. 152. efsanemiz geliyor ve bir destansı karakter daha.
I'm only here for the trophies.
10. destansı Emz geldi. 156. efsanevi. Öyle bir şey yok. Hayda, varmış. Varmış hocam. RT geldi. Gizemli geldi. Okey. Hoş konuşmuyormuşuz. Öyle bir şey varmış. 159.'umuz gelecek. Ben de ne diyorsun ya? 11. destans. Bu arada Süper Ender ve Ender çıkmıyor. Ona artık eminiz. Çıksaydı şu ana kadar çoktan çıkardı. 163. Verdi. Piper geliyor. Piper 12. destansı karakter. Yarısını bitirmiş olduk. 163'te destansının yarısı bitti. 171. efsanevi ve Stu geldi. Bir destansı karakter daha. Yarıyı geçmiş olduk şu anda. 13. destansımız Stu olmuş oldu. 173. efsanevi bir destansı karakter daha. B'yi almış olduk. 14. destansımız. Son 10 tane destansı kaldı artık. 174.'den de Gale geliyor. Üst üste destansılar. Ne diyorsun ya? 15. destan savaşçı. Çok iyi. 6. efsanevi ve Surge geldi. Efsanevi hocam. Surge'ü ilk defa efsanevi olarak görüyorum bu arada. Bu şekilde gözüküyormuş hocam. Kromatik haline alışıktık. Güzel. 4. efsanevi geldi. 185. efsanevimiz ve Otis geldi. Gizemli karakter. Vay. 7. gizemliyi çıkardık arkadaşlar. Çok sağlam gidiyoruz bence. 200'e gelince yine tekrardan bir bakacağız. 192. efsanevi ve bir karakter daha geldi.
I could do this if I wanted to.
Destansı karakter Edgar'ı çıkardık. 16. destansı karakterimiz çıkmış oldu. Ve bir karakter daha geldi.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Aa, yine beklemediğim anda geldi arkadaşlar. 197.'den 17. destansı Belle'i çıkarmış olduk. 199'dan gelir mi? Geldi. Nani geldi. Hadi bakayım. 18. destansı. Evet, 200.'den artık bir 1000 altın ver hocam. Ayda yine verdi ya.
Yine verdi. 19. destansıyı verdi. 200. efsanevi star hediyemiz bu. Şimdi arkadaşlar son duruma baktığımız zaman 31 tane savaşçımız var. Görüyorsunuz. Şöyle 5, 8, 11, 14, 17, 18, 19 tane destansımız var. Şöyle 4, 7 tane gizemlimiz var. 4 tane de efsanemiz var. Hala açmam gereken 44 tane daha karakter var. Yani daha yolun yarısına bile gelmiş değiliz. Ama efsanevi star açmada da daha yolun yarısına gelmedik. Bu yüzden güzel ilerliyoruz. 201. efsanemiz geliyor ve daha direkt Pam'i çıkardık bile. Daha direkt çıkardık. Destansı 20 oldu. 202. efsanemiz geliyor. Yine karakter. Oğlum ne oldu lan? Bozdum oyunu ya. Çatır çutur karakter çıkıyor. Çok şanslıyım şu anda. Gizemli çıktı. 8. gizemli karakter. 205. efsanemiz ve yine bir karakter Pearl'ü çıkardık. 21. destansımız oldu. Süperiz. 214. efsanevi ve Colette geliyor. 22. destansı karakter. Son 2 tane kaldı artık. Muhteşem ilerliyor destanslar. 216. efsanevi geliyor. Hadi bakalım. Aa, güzel. Eş çıkardık. 23. destansı. Son bir tane kaldı artık. 222. efsanevi ve Buster geliyor. Çok iyi. Buster 9. gizemli karakterimiz olmuş. Gizemlileri de yarılıyoruz artık. Çok az kaldı. 240. efsanevi geliyor ve son destansı karakterleri ve Lowry'i buradan çıkarmış olduk. Artık destansı kalmadı. Gizemli ve efsanevileri çıkarmamız lazım. 242. efsanevimiz geliyor ve bir efsanevi daha. Leon geliyor. Efsanevileri yarıladık. 10 savaşçının 5'ini açtık şu anda. 249. geliyor. Aa, kredi verdi. Okey. Kredi veriyormuş abi. Acaba karakter verecek de sonra krediye mi çevirdi? Ne yaptı bilemedim. Nita'yı açmış olduk. Çok güzel. Bakalım kaç tane karakter açacağız. Bir Ender Savaşçı daha diyor. O zaman bunu da açtık. Aynen. Güzel. Sen de gelmiş oldun. Devam hocam. Süper Ender'e şu anda yetmedi. 500 vermişti. Tamam abi, güzel. Bu şekilde kredi verirse Ender ve Süper Ender'leri de yapacağız. Tatlı olur. 253. efsanevimiz geliyor ve bir gizemli karakter daha. Cin'i de buradan almış olduk. 10. gizemli karakterimiz. Burada da yolu yarılayacağız artık. 267. efsanevi ve güzel. 500 kredi aldık. Bir karakter daha açmış olduk buradan hocam. Ver Jessie'ye. Ver Jessie'ye. Ama şimdi bak sırada bana yine Ender Süper Ender ver. Bana şu an sadece Ender Süper Ender lazım. Gizemli ve efsanevileri buradan çünkü çıkartacağız arkadaşlar. Şu an inşallah gizemli veya efsaneviye kaymaz. Güzel. Yine Süper Ender'e kaydı. Güzel devam ediyoruz. 268. efsanevi ve Lou karakteri. Gizemli karakter. 11.'yi almış olduk. Gayet güzel gizemler yarılanmış oldu. 272. 500 kredi verdi. Çok güzel. Jackie'yi de açtık abi. Güzel karakter açmaya devam ediyoruz. Umarım yine Ender verirsin. Çok iyi. Yine Ender veriyor. Muhteşem. Çok iyi. Muazzam. Ver baba, Brock ver. Aa, bu da doldu. Bir dakika. Bu da doldu.
Peki şimdi Süper Ender yine Ender veriyor. Barley kaldı galiba sanırım. Ha, Barley Colt. Barley'i at sonra, at sonra Colt gelsin. 275. efsanevimiz güzel. Çak geldi. Bir gizemli karakter daha çıkardık. Gizemli 12'ye gelmiş oldu. Gayet güzeliz. 276. efsaneviden Spike geliyor. Bir efsanevi karakter daha. 6. efsanevi karakteri bu şekilde yakalamış olduk. 282. efsanevi geliyor. Mr. P. Bir karakter daha. 13. gizemli karakter. Süperiz. 287. efsanevi ve Doug geliyor. Bir gizemli karakter daha. 14. gizemli oldu. 8 tane gizemli kaldı artık. 4 tane de efsanevi kaldı. Ender ve süper enderlerimizde tabii ki birazcık daha var. 295. efsanevi ve Sprout. Bir gizemli karakter daha 15. oldu. Kaldı 7 hocam. Geri sayım. 297 gelsin bakalım. Aa, kredi geldi. Güzel. Güzel. Bir karakter daha açtık. Ver Colt'u hocam. Colt'u verdin. Hocam Süper Ender'e geçersen çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Bunu da alabileceğiz mi bu arada? 430 yetiyor mu şu an bilmiyorum. Bakalım be. 340 oldu. Tamam. 298 geliyor. Bir 500 kredi daha geldi. Muhteşemsin hocam. Ver Dino'yu. Verdi Dino'yu. Peki. Haydi diyorum. Bir Ender savaşı daha. Bu sefer yeter sanki ama ya. Hocam Barley'i sona iyice attık. Evet, bunu da açabildik bu arada. Gayet iyi, gayet iyi. Hocam şimdi yine Süper Ender. Muhteşem. Muhteşem bir combo. Carl ver abi. 300. efsanevi geliyor ve Squeak, bir karakter daha çıkardık 300'de. Gayet iyi. 16. gizemlimiz geldi. Şimdi arkadaşlar 200'den 300'e inanılmaz bereketli geçti. Çünkü Ender ve Süper Ender karakterlerin de birçoğunu çözmüş olduk. 56 tane karakterimiz oldu. Şu an 3, 6 tane Ender karakterimiz var. 3 tane Süper Ender var. Destansıları zaten tamamlamıştık. 24'te 24'tü. Gizemlilerden de 2 tane kalmıştı sanırım. Tam hatırlamıyorum şu anda. 6 tane de efsanevi karakter çıkarmışız. Şimdi kalanlara bir bakalım hocam. Evet, 4 tane efsanemiz kalmış. 6 tane gizemlimiz kalmış. 6, 7 tane süper ender, 2 tane de ender kalmış. Bakalım, açmaya devam edeceğiz. 101. efsaneviden devam ediyoruz. Direkt karakter çıkardık. Raf geldi. 17. gizemli karakter. Müthişiz hocam. Devam. 305. efsanevi geliyor ve 500 kredi geldi. Gayet güzel. Karlı buradan alıyoruz. Daha sonrasında bir endere mi geçeceğiz acaba? Aa, gizemliye geçti bak. Bu hiç hoş olmadı işte. Neyse, gizemlerin hepsini... Oo, 950 kredi hiç hoş olmadı ya. 314. efsanevimiz gelsin. Evet, 500 kredi daha geldi. Willow'u maalesef açmış olduk. Yani bu şekilde açtık abi. 18. gizemli. Bundan sonra Ender vardı. Ender'i de şu an direkt açmış olacağız o zaman. Şöyle Barley'i yine seçmiyorum. Rosa'yı da buradan açmış olduk. Sırada ne vereceksin peki? Evet, sırada Süper Ender var. Tamam, tekrar Ender ve Süper Ender'e geçmiş olduk. Hocam Daryl'ı ver şöyle, devam edelim. 315. Starr hediyesi.
Efsanevi. 7. efsanevi Sandy'yi buradan almış olduk. Çok güzel abi. 320. efsanevi geliyor. 500 kredi aldık. Bu ne demek? Daryl'ı şu anda açtık demek. Daryl'ın ardına ender karakter verirse onu da açtık demek. Ama maalesef yine gizemli verdi. Bu yüzden hocam şöyle Byron'ı açalım bari. Tamam, Byron'dan devam. 325. efsanevimiz geliyor ve Fang'i çıkardık. Ulan Fang'i seçseydim acaba o karakteri atlamış olacak mıydım ya? Bilemiyorum. Byron'a gidecek artık. 334. efsanevi ve Tara. Hocam bir dakika, sadece Byron mı? Ha, pardon, iki tane varmış. Peki 351. efsanevimiz Miko geldi. Ha, karakter çıktı. Ulan be, bir tane daha şu Byron'ı da hemen bir çıkarsak çok tatlı olacak arkadaşlar. 1780 kredi oldu çünkü bir daha kredi çıkarsa Byron'ı da almış olacağım artık. 353. efsanevi gelecek. Oba! Ya harbiden efsanevi geldi. 8. efsanevi karakter Chester geldi. Son iki efsanevi kaldı artık. 364. efsanevi ve kredi geldi. Byron'ı maalesef çıkartamadan, yani bu şekilde krediyle almış olduk. 22. gizemli tamamlandı. Ne vereceğim peki size? Oo, sırada efsaneviye geçti ya. Efsaneviye geçmesi çok hoş olmadı. Son iki efsaneviydi zaten. Ama bu da 1900'ü düşüyor. İlk efsanevi olduğu için Star yolundan. O da güzel. 399 1000 kredi mi? O ne diyorsun ya? Crow'u açtırdı bana şu anda. Peki abi. Crow'un arkasına Ender, Süper Ender verirse kesinlikle onu da açacağız. Evet, Ender verdi. Hocam Barley'i de açtık. Süper Ender kaldı mı? Ender de bitti. 8'de 8 Ender. Süper Ender. Bence bunu da alırız. 1000 kredi geçmiş midir? Ama yok, 430 yani. 430'u geçmemişizdir daha. Evet, 320. 400. efsaneviyi açıyorum ve buradan da kredi geliyor arkadaşlar. Bu şekilde hop, bunu da almış olduk o zaman. 6. Süper Ender. Yine Süper Ender veriyor. Bir dakika, yetecek mi peki? Aha, yetti. Çok iyi. Bir Süper Ender daha. 400.'deyiz şu anda. 7. Süper Ender. Hocam bu pek hoş olmadı bak. Cordelius'u yine araya aldın. 75 karakterden 71'ini şu anda açmış durumdayım arkadaşlar. Şimdi neler kaldı? Cordelius kaldı ve 3 tane Süper Ender karakter kaldı. Yani çok saçma bir noktaya kaldık ya. Cordelius şimdi çıkmayacak abi. Şu an sanırım sadece kredi çıkarmam lazım. 400'ün üstüne açmaya devam edeceğim. Bakalım ne zaman karakterler fullenmiş olacak. 421 ve bir 500 kredi daha. Cordelius'u şu anda açmış olduk. Çok iyi. Sonunda. Sonunda 1000 1000 kredi aldım. Sonra bir daha 1000 aldım. Sonra 500 500 aldım sanırım. Öyle bir şeyler oldu arkadaşlar. Bu şekilde efsanevi karakteri açtım. Şimdi bir tanesini direkt açacağım sanırım. Aa, buna da yetmedi. 429. geliyor arkadaşlar. Bir 500 kredi aldık. Çok güzeliz. Çok iyiyiz. Gazı buradan açmış olduk. Yani bunu açamayacağız yine herhalde. Evet, 330. 435. efsanevi ve 1000 kredi. Tamam, çok şükür bitirmiş olduk şu anda. Şimdi Penny gelecek. Penny'den sonra son Süper Ender savaşçımız 8 bit gelecek. Ve 8 bite de tabii ki yeterli kredimiz var. Hatta kalan da şöhrete gitmiş olacak. Evet, şöhrete de gitti, görmüş olduğunuz gibi 75 karakterin 75'ini bu şekilde çıkarmış oldum. Toplamda 435 tane efsanevi starr hediyesi açtım arkadaşlar. 435 taneden oyundaki bütün karakterleri çıkartmış oldum. Aslında sonda biraz böyle ters ters denk gelmese 370-380'lerde de bitebilirdi ama sürekli efsanevileri starr yolundan almam birazcık işi falan bozmuş oldu. Hani oradan sürekli karşıma süper enderler gelmiş olsaydı, ayarlayabiliyor olsaydım eğer, yani efsanevileri starr hediyesinden çıkarıp oradan kredilerle de diğerlerini alırdım. Çok daha hızlı bir şekilde bitmiş olurdu. Böylelikle bu videonun sonuna geldim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.